Musluğu bir kapatalım arkadaşlar. Kalan su da gitsin. Evet, şayet böyle bir sorunuz varsa nasıl çözeceksiniz? Öncelikle şuradaki sifon mekanizması var arkadaşlar. Su bırakma mekanizması. Bu gevşemiş olabilir arkadaşlar. Gevşekse böyle bir sıkın. Bakın şu şekilde sıkıp gevşetebiliyorsunuz. Sıktık şu anda. Deneyin, tekrar akıyorsa ikinci yönteme geçiyoruz. İkinci yöntem de şu arkadaşlar. Şunu böyle söküyoruz. Bakın şu şekilde söktüm. Son derece basittir. Herkes yapabilir. Buradan su giriyor. Buradan da dışarı çıkıyor. Bunun altı bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şöyle şekilde bir mekanizma var. Buraya bastığı zaman şu yukarı çıkıyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın bastım. Şu yukarı çıkıyor. Suyu bırakıyor. Bu tekrar suyun ağırlığıyla aşağı iniyor. Şimdi şurada sorun şuradan kaynaklanıyor. Şu turuncu conta var arkadaşlar. Bu bazen dibine toz kaçabiliyor. Pislik giriyor veyahut da bu conta dura dura böyle şekli bozulmuştur. Arada su kaçırıyor olabilir. Bunu düzelteceğiz. Ne yapıyoruz? Şunu şuradan alıyoruz. Şöyle plastik var arkadaşlar. Bakın. Şöyle tutuyorum. Hafifçe çekiyorum. Bak, basitçe çıkıyor. Şu turuncu kauçuğu alıyorum. Ters çeviriyorum. Bakın şu şekildeydi ya. Şu şekilde ters çeviriyorum. Bunu da tekrar bu şekilde alıyorum. Son derece basittir bunun takılması. Herkes yapabilir. Evet. Şu anda tekrar bunu alıyoruz. Şu anda tamamdır. Bakın montaj yapıyoruz. Şuraya koyuyorum. Evet. Şöyle yerleştirdim. Tekrar şu şekilde çeviriyorum. Tamamen sıkıyorum. Şöyle bir deniyorum çalışıyor çalışmıyor diye. Şu anda çalışıyor arkadaşlar. Şu anda musluğu bir açalım. Bir deneyelim. Evet, biraz su dolsun içine. Evet, bak şu anda su kaçırmıyor. Buradan su gelmiyor. Şuraya bastığım zaman su gelecek. Bakın su geldi. Şu anda bu takılı kalırsa içine su dolmaz, sürekli su akar bakın. Şu şekilde, çünkü takılı kalır. Bunu bırakıyorum. Yukarı çıktı, su kesildi arkadaşlar. Bu şekilde sifonu kullanıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, sorunumuzu bu şekilde çözüyoruz. Daha sonra kapağımızı takalım tekrar. Evet, basıyoruz. Bakın çalışıyor. Bırakıyorum, su kesiliyor arkadaşlar. Çözüm bu kadar basit. Bu yöntem %99.9 sorunuzu çözebilirsiniz. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.